Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim ne olacak belli mi olur? Oy. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim ne olacak belli mi olur? Oy.
Maalesef annenizi ve babanızı kaybettik. Başınız sağ olsun.
Alo? Şu an annemler evde yok. Daha sonra arar mısınız?
Sonsuzluğun karşısında bir çocuk düşe kalka büyürken kalkamayız birçoğumuz.
Maalesef annenizi ve babanızı kaybettik. Başınız sağ olsun.
Hayat denen sonsuzluğun karşısında bir çocuk düşe kalka büyürken kalkamayız birçoğumuz.
Ay, sabah olmuş. Yine bugün bir şeyler satmam gerek. Bugün de bir şey satamazsam ikimiz de aç kalacağız. Eğer bir iş bulursam en azından ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğiz. Ama kimse de beni işe almak istemiyor. Kardeşim de hasta. Ona nasıl bakacağım? Kardeşim için her şeyi yaparım.
Gidip kardeşime bir bakayım. Kardeşimin bütün sorumluluğu bende. Her şey bana bağlı. Onu böyle yerlerde yaşatmak istemezdim. Ama elimde değil. Ben de bir çocuğum. Daha 11 yaşındayım. Ben de isterdim oyuncaklarla oynamayı. Zaten kardeşim bile oynayamıyor. O oynayamazken ben nasıl oynayayım? Öyle bir durumumuz da yok zaten. Bugün uzanıyorsam bir ağaç gölgesinde. Oltamı atıyorsam denize, yaşamak güzel demektir. Gökyüzüne uzanıyorsa ellerim, yıldızları tutmak için. Her şey bizler için kardeşlerim. Her şey insanca yaşamak için. Bir an önce işe koyulmalıyım. Abla, nereye gidiyorsun? Evde tek başıma kaldım da korkuyorum. Ama biz seninle ne konuşmuştuk? Biliyorsun gitmem gerek. Biliyorum. Erken diyeceksin. Ama gitmem gerek kardeşim. Başım dik, vicdanım rahat gidiyorum. Mücadele ettim. Kırıldım, yoruldum. Ama asla pes etmedim. Uğraşma kardeşim. Kapama kapıları. Gideceğim. Akşam beni bekliyor. Ah şu karanlıklar. Ne de çok korkardı karanlıktan. Gündüzlerimize feda ettin ya. Nasıl dururum? Gitmem gerek. Görmüyor musun? Boğuluyorum. Kaldırmaz bu üzüntü beni artık. Gitmem gerek. Aa, tarak buldum. Bunu satabilirim. En azından bugün yemek almamıza yeter. Umarım satabilirim. Eğer satamazsam aç kalmak zorunda kalacağız. Merhaba hanımefendi. Tarak almak ister misiniz?
Hayır, benim tarağa ihtiyacım yok. Ve ayrıca pis tarağı niye alayım? Git başımdan.
Lütfen. Kardeşim çok hasta. İlaç almam gerek.
İnsanlar hep beni buluyor. Allah'ım yarabbim. Ve ayrıca annenler niye almıyor? Git onlar alsın. Sen fakirsin. Ay çok pis kokuyorsun. Git.
Yan
Geçen geceler unutulur gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri göğü deler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Bu elma biraz pis. Ama o kadar da kötü durumda değil. Biraz silersem tertemiz olur. En azından aç kalmaktan iyidir. Kardeşim ben geldim. Hoş geldin abla. Bana meyve aldın mı? Evet kardeşim, almaz olur muyum? Hani çilek alacaktın abla? Onu da alırım kardeşim. Sen şimdilik bu elmayı ye. Tamam, olsun. Ben elmayı da severim. Yaşasın, ablam bana elma almış. Yaşasın, ablam bana elma almış. Bugün benim en güzel günüm. Kardeşim, bugün sen çok usta olduğun için seni parka götüreceğim. Yaşasın, yaşasın. Ah kardeşim, bu ne yangın? Okulunu bile yakan, kavuran bu ne yürek yarası? Parçalara ayrılıp sonsuzlukla yok olan bu ne hiç olma bilinci? Anlıyorum, yaralanmış katre katre yüreğin. Ama umudunu yitirme, umutla bak hayata. 2 gün önce ben de yıkılmış harap bir kulübeydim.
İç alemimde rüzgarın önündeki yaprak gibi savruldum. Attı beni kaderim bu diyarlara. Yolda gören bir daha dönüp de bakmaz. Parmağına gümüş yüzük diye de takmaz. Gönül ne harlar ne ateşler görecek. Yanıp da pişen gönül ışığını yayacak. Ey kardeş! Sen haklısın, sen haklısın, sen haklısın. İster yanlış anlasın, ister doğruyla baksın. Merhaba, arkadaş olalım mı?
Olurdum ama kıyafetlerin çok pis. Ve ayrıca çok pis kokuyorsun. Sen git kendin gibi kişilerle oyna. Hadi bye.
Kardeşim ne oluyor burada? Niye ağlıyorsun? Abla, ben pis mi kokuyorum? Ne? Kim dedi onu sana? O işte abla. Gidelim kardeşim, sen boş ver onu.
Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belim doğrulur.
Abla, ben pis mi kokuyorum?
Kim olacak belli mi olur? Oy. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur?
Ben size yardım edeceğim.
Oy.
Yaşasın, yaşasın.
Hayat denen sonsuzluğun karşısında bir çocuk düşe kalka büyürken kalkamayız birçoğumuz. Hayat denen sonsuzluğun karşısında bir çocuk düşe kalka büyürken kalkamayız birçoğumuz. Bu hayat böyle mi Olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Ama bitmez yolculuklar, belki biraz canın yanar. Düştüğün yerde doğrulur, başlar yine ilk adımlar. Ama bitmez yolculuklar, belki biraz canın yanar. Düştüğün yerde doğrulur.
Hadi gel kardeşim, gidiyoruz.